Türkiye'deki seçimlerde siyasi partilerin şapka siparişlerini karşılayan Adıyamanlı firma gözünü Kasım'daki A B D seçimlerine çevirdi. Adıyaman'ın Gölbaşı Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren fabrikada işçiler yaklaşık bir haftalık çalışmayla Kasım ayında A B D başkanlık seçimlerine aday olan Donald Trump için yüz bin adet şapka üretimi yaptı. Made in Türkiye imzasını taşıyan ve üzerinde Amerika'yı tekrar harika yapın yazılı şapkalar tamamlanarak karayoluyla yaklaşık on bin yedi yüz kilometre mesafede bulunan A B D'ye gönderildi. A B D seçimleri için Donald Trump'a şapka üreten firma aynı zamanda daha önceden de Ukrayna gibi ülkeler için de askeri şapka üretimi gerçekleştirmiş. Firmanın fabrika müdürü ve üretim sorumlusu olan İsmail Samsama yaptıkları üretimlerle ilgili açıklamalarda bulundu. İsmail Samsama sadece Türkiye'den değil, dünyanın her ülkesinden siparişler aldıklarını ve üretimler gerçekleştirdiklerini vurguladı.
Burada Trump'ın yüz bin şapkası burada üretildi ve Türk ekonomisine, Adıyaman Gölbaşı halkına hem katkıda hem fayda olmak üzere burada yapıp yurt dışına ihracat ettik. Adıyaman Gölbaşı'nda zirve şapkanın elemanları burada öğretti. Türkiye insanlarımız burada hep Çin'i, Mısır'ı örnek alıyorlardı. Bizim onlardan neyimiz eksik diyerekten biz de fabrikamızı burada kurduk ve Çin'in yaptığını, Mısır'ın yaptığını biz burada kendimiz ürettik ve daha faydalı olmaya başladık. Katkılar olmasıyla birlikte Adıyaman Gölbaşı zirve şapka olarak bütün promosyon şapkaları olmak üzere kurumsal olsun, promosyon olsun, yurt dışı ihracat olsun hepsini, Ukrayna olsun, Rus e, askeri polis şapkası olsun, hepsini burada öğretmek üzere hepsini burada öğrettik ve öğretmeye devam ediyoruz. Ve iyi ki de Türkiye'miz var. Bunlara takmışlar şu anda.
Bizim için gurur verici bir şey.
Evet.